Merhabalar, Bolcaemek kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir tarifle birlikteyiz. Evet, bugünkü tarifimiz file burslu çanta. Bunun için kağıt ip kullanacağız. Ama bu kağıt ipimiz normal kağıt iplerden biraz daha ince. Spagettiyarn markasının kullandığım ipi bakın şöyle gördüğünüz gibi diğer iplerden biraz daha ince bir ip. Bu çantamız için bir adet yeterli geliyor ve üç buçuk milim tığ ile öreceğiz. yirmi santimlikte burs kullanacağız bu çanta için. Hemen örmeye başlayalım. İlk etapta gördüğünüz gibi ipimizi sabitliyoruz. Baş taraftan tutturuyoruz. Ve daha sonrasında elli adet zincir çekiyoruz. Standart. İpimizi tığımızın etrafından dolayıp ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde elli adet çekip geleceğiz. Evet, elli adet zincirimizi çektik. Şimdi yukarı çıkmak ve ilk kafesimizi yapmak için ilave dört zincir daha çekiyoruz. iki, üç ve dört. Dördüncü zincirimizi çektik. Şimdi burada yine ipimizi tığımıza doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire, yani geri gelerek altıncı zincire hemen tığımızı takıp ilk trabzanımızı yapıyoruz. Ve böylece bir adet kafes elde etmiş oluyoruz. Şimdi yine bir zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi dolayıp bir zinciri atlayıp diğer zincire batıyoruz ve böylece ikinci kafesimizi yaptık. Yani bir zincir çekip bir zincir atlayarak devam ediyoruz. Çantamızın modeli boyunca tamamen hep bir zincir çekiyoruz kafesler arasında. İlk sırayı kurarken de bir zincir atlıyoruz arada bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar toplamda yirmi beş adet olacak şekilde kafeslerimizi yapıyoruz. yirmi beş adet kafesimizi yaptık. Bakın son kafesimizi de kapattık ve şimdi hemen ölçümüze geçiyoruz. Bakın yirmi santimlik bursumuzu taban kısmımıza koyduğumuz zaman yanlardan iki adet kafesimiz, e, kalması gerekiyor. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kendiniz kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bir taban yaptığınız zaman büyük burslarda da kullanabilirsiniz. Daha büyük bir burs yapmak istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız yine yanlarından iki kafes artıracak şekilde bir taban yapabilirsiniz. Şimdi tabanımızı örmeye devam ediyoruz ve bunun için üst sıraya çıkıyoruz. Çıkışlarda her zaman için dört zincir çekeceğiz. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört zincirimizi çektik. Tığımıza ipimizi doladık yine bu tarafta yaptığımız gibi. Bakın şuradaki trabzana değil, bir sonraki trabzanın tepesine hemen bir trabzan yapıyoruz. Ve böylece ilk kafesimizi yapmış oluyoruz. Aralarda yine birer zincir çekerek bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz. Her kafesimizde bir zincir çekiyoruz. Böylece sıra sonuna kadar toplamda yirmi beş adet olacak şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar geldik ve son kafesimizde göstermek istiyorum size. Bakın burada dört zincir çekerek yukarı çıkmıştık. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincirimizi gene boş bırakıp diğer zincirin üstüne trabzanımızı yapıyoruz. Böylece kafeslerimizi eşitlemiş oluyoruz. Ve dönüş yapıp git gel yöntemiyle tabanımızı yapacağız. Şimdi tabanımızın eni kaç santim oldu? Bunu merak ettiyseniz hemen söylüyorum. Bakın yirmi beş santim eni var. yirmi beş santimlik bir tabanımıza yirmi santimlik burs, bursumuz da yirmi santimlik. Yani yirmi beş santimlik tabanımız için yirmi santimlik burs ideal oluyor. Siz de, e, taban ölçünüzü kullanacağınız bursa göre ayarlayabilirsiniz. Bakın genelde böyle burslar için kare taban kullanılıyor. Ben kare taban kullanmıyorum. Benim burslarımın fark ettiyseniz hep ince uzun tabanlıdır. Kare burslardaki duruş çok daha farklı oluyor. Şöyle dikdörtgen ya da oval taban kullanırım ben hep. Onun için bu şekilde baz alırsanız iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi tabanımızı bitirdik. Tam da anlattığım gibi bakın dikdörtgen bir taban olmuş oldu. Kare bir taban değil. Kaç sıra yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. Yani sekiz sıramız toplamda on santim yapıyor. Yani bu benim, e, elimin ölçüsüne göre, ipimin kalınlığına göre verdiğim bir sayıdır. Bunu sakın unutmayın. Bakın şöyle tabanımızı üzerine bursumuzu koyduğumuz zaman açısını görüyorsunuz. Yanlardan çıkmış olacak. Bu şekilde ilerliyorsanız bir sorun yok demektir. Ve tabanımızı bitirmiş oluyoruz böylelikle. Şimdi tabanımızı bitirdiğimize göre artık, e, yukarı doğru çıkışlarımızı yapabiliriz. Şimdi, e, bakın burada yine ince bir püf noktası yapıyorum. Köşeden görünsün istemiyorum ben çıkışlarımın. Daha çok orta kısımda kalmasını istiyorum. Neden? Çünkü bursun, e, kapama yerinde daha kamufle oluyor. Şimdi burada ipimizi kesip kopartıyoruz ve bunu örerken tabii ki gizleyeceğiz. Şimdi burada yeniden ipimizi orta noktadan, yan orta noktadan sabitleyeceğiz. Önce ipimizi bir sabitliyoruz tığımızla.
Ve buradan tığımıza ipimizi dolayıp bir trabzan yaparak orta noktadan, yani dördüncü kafesin ortasından batarak ilk trabzanımızı yapıyoruz ve bir zincir çekip hemen yandaki gördüğünüz gibi kafesi üzerine dolduruyoruz ve bir kafesimiz daha oldu. Yine burada da her kafesin içine bir adet zincir gelecek şekilde dolduracağız. Köşe noktasına kadar birer zincir çekerek ilerliyoruz. Evet, köşe noktamıza geldik bakın. Şimdi burada yine bir zincir çekip şuradaki zincirimizin ortasına batıp kafesimizi yapıyoruz. Şimdi bir adet kafesimizi yaptık. Bu aşamada çoğaltma yapacağız. Dönüşlerimizin daha muntazam olması için şimdi bir zincir çekiyoruz. Bakın aynı noktaya ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi tekrar bir zincir çekip aynı noktaya tekrar bir trabzan yapıyoruz. Böylece köşe noktamızda bakın iki adet ilaveten kafesimiz daha olmuş oldu. Böylelikle çoğaltmamızı ve çıkışımızı yapmış olduk. Şimdi tekrar diğer taraftaki kafeslerimizin üstüne tekrar birebir gelecek şekilde çoğaltma yapmadan devam edeceğiz. Diğer köşeye kadar düz bir şekilde öreceğiz. Evet, şimdi bakın bu köşede dönüşümüzü yapmıştık. Düz bir şekilde diğer tarafa kadar devam ettik örgümüzü, kafeslerimizi yaptık. Şimdi bu aşamada tekrardan iki adet kafes çoğaltması yapacağız. Aynı işlemi burada da devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın son kafesin trabzanın içine bir tane daha batıyoruz. Yine bir zincir çekerek aynı noktaya üçüncü kez batıyoruz. Böylece yine iki adet bakın kafesimiz ilave olmuş oldu. Her köşede, yani çantamızın tabanının dört köşesinde bu işlemi yapacağız. Daha sonrasında yine düz olarak örerek devam ediyoruz tabii ki. Şimdi yine birebir kafeslerin üstüne birer zincir çekerek ilerleyeceğiz. Bu köşede yaptığımız işlem aynısını diğer iki köşemizi de yapıp başlangıç noktamıza kadar örüp geliyoruz. Bakın şimdi bu başlangıç noktamızı niye yana çektik? Bakın burada bursumuz kapandığı zaman minimum izle çantamızın daha temiz görünmesini sağlayacak. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk sıramızı tamamladık. Birleştirme noktasına, yani kapama noktasına geldik. Artık üst sıraya çıkarak dönüş yaparak yapacağız çantamızı ve ilk sıramızı tamamlayıp hemen üst sıraya çıkacağız. Bir zinciri çekip başta yaptığımız trabzanın tepesine birleştiriyoruz. Ve böylece ilk sıramız tamamlandı. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip ilk başta yaptığımız gibi bakın bunu da bir kafes olacak. Diğer trabzanımızın tepesine batıyoruz. Ve böylece ikinci sıranın ilk kafesini yaptık. Diğer kafeslerin üzerine birer zincir çekip bir batarak ilerleyeceğiz. Şimdi köşe noktasına geldiğimizde de yine çoğaltma yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Yani alt sırada çoğalttığımız iki kafesimizi yine üstüne birer adet batarak çoğaltma yapmadan devam ediyoruz. Ve böylece dönüşümüzü yapmış oluyoruz. Her köşede çoğaltmayı bırakarak her kafesin üstüne birer zincir çekip bir kafes yaparak ilerliyoruz. Evet, düz şekilde aynı sistem üzerine kurarak devam edeceğiz. Bakın artık gördüğünüz gibi yukarı doğru dönmeye başladı. Taban kendini belli etti. Böylece örerek yukarıya doğru çıkacağız. Ne kadar çıkacağız? yirmi santim öreceğiz. yirmi santim olacak şekilde örerek devam edeceğiz. Herkesin eline göre değişiklik gösterebilir biliyorsunuz. Daha sonrasında burs takmasını, montajını göstereceğim size. Evet, çantamızın bakın şöyle taban kısmıydı. Siz de taban kısmına benim gibi şöyle işaretleyiciler takarsanız iki taraftan taban kısmınızın ve üst kısmının, e, ayrımını daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi buradan bakın ölçüyoruz. yirmi santim yaptık. yirmi santimim benim on altı sıraya denk geliyor. Siz de biliyorsunuz sıra farklılık gösterebilir. yirmi santim ördükten sonra son olarak ağız kısmına sık iğne yapacağız. Ama bunun için de bir yöntem kullanacağız ki neden? Çantamızın ağız kısmının marullanmasını önlemek için her sıraya, yani her kafesin içine birer tane batarak değil, bazı kafesleri, trabzanlarını es geçerek, e, bu şekilde marullanmayı engellemiş oluyoruz. Şimdi bakın bir trabzanın üstüne battık. Bir kafesin ortasına batıyoruz. Şimdi diğer trabzanın üstünü boş bırakıp diğer kafesin ortasına batıyoruz. Şimdi trabzanın tepesine tekrar boşluğa, bakın bunu boş bırakıyoruz. Tekrar boş kafesin içine batıyoruz ve tekrar trabzanın tepesine ve yine boş kafesin içine. Yani trabzan tepelerinin birini doldurup birini boş bırakıyoruz. Bu şekilde yaparsanız marullanma olmadan sık iğnemizi yapmış oluyoruz böylelikle. Başlama noktasına kadar bir sıra ördükten sonra bursumuzun montaj için ne kadar örmemiz gerektiğini göstereceğim size. O kısmı nasıl ayarlayacağız?
Bir sıra sık iğnemizi ördük ve birleştirdik. Şimdi çantamızın iki yan kısmını ayarlıyoruz işaretleyicilerimizle. İlmekleri de sayarsanız daha garanti olmuş olur. İki noktasını bulduktan sonra burs için ayrıca parçalar örmeye devam edeceğiz. Bunun için bu kısımda bir iki ilmek atlamamız gerekiyor. Neden? Çünkü e, bursumuzu montaj yapacağız. Vidaları için bize mesafe kalması gerekiyor. Hemen şöyle göstereyim, bakın buradan düz yerden gösteriyorum size. Bursumuzu koyduğumuz zaman biliyorsunuz örerek e, saracağız bursumuzu. Şu aşamada üç ilmeği şuradan üç ilmeği boş bıraktığımızda vidanın rahat çalışmasını sağlayacaktır bu. Bu bir, iki, üç tane ilmeği boş bıraktığımızda bursumuzun vida kısmını rahat bırakmış oluyoruz. Böylece örerek git gel yöntemiyle kapama kısmını yapacağız. Şimdi buradaki hemen ara boşluğu vermek için hemen iki tane yürütme yapıyoruz burada. Ve bir zinciri çekip ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Bu bizim bursa saracağımız kısmı yapıyoruz şu an. Buradan her sık iğnenin tepesine bir adet batıyoruz. Yani artık azaltma gibi bir şey ya da çoğaltma gibi bir yöntem kullanmıyoruz. Bu işaretleyici noktasına bakın. Buradaki e, işaretleyicimizde biliyorsunuz üç adet ilmek ayıracaktık. İşaretleyicimiz ve onun bir öncesindeki ilmeğe kadar düz bir şekilde sık iğnemizi yapıp geliyoruz. Evet, işaret noktasına kadar ördük. Ama buradaki bakın şu noktayı tekrar göstermek istiyorum. İşaretleyicimiz var. Onun bir öncekindeki ilmeği de boş bırakmayı unutmuyoruz. bir, iki, üç, yani toplamda üç adet ilmeğimizi boş bırakacağız. Bir tanesi işaretleyicimiz, bir önündeki, bir sonundakini boş bırakarak hemen dönüş yapıyoruz. Burada tekrar dönüş yaparak sık iğnemizi örmeye devam ediyoruz. Bu aşamada bir ters bir düz gibi görünebilir sık iğnemiz. Böylece bakın burada ilk zinciri çekerek yukarı çıktığımız noktaya kadar devam edeceğiz. Evet, sıranın sonuna kadar geldik. İşaretleyicimiz ve yanındakini boş bırakarak dönüşümüzü yaptık. Artık iki tarafta da yerimiz belli olmaya başladı. İki taraftan da bu şekilde git gel yöntemiyle örmeye devam edeceğiz. Evet, sık iğne örmeye devam edeceğiz. Ne kadar öreceğiz? dört santim örmemiz yeterli. Bunu nasıl belirleyebiliriz? Bursunuzu koyduğunuz zaman ilk baştaki ördüğümüz sık iğneyi es geçerek etrafından çevirdiğinizde kavruyor olması yeterli. Çok uzun ördüğünüz zaman bol kalabilir.
Evet, yeteri miktarda ördük. Bakın şu şekilde sekiz sıra olarak ördüm ve hemen ölçelim. Bakın yaklaşık dört santim. İlk sık iğnemizi saymıyoruz. Çünkü o birleştirirken bize gerekli. Ve şöyle bursumuzu koyduğumuzda bakın tamamen kapatıyorsa her şey yolunda demektir. Böylece şu ilk sık iğnemizin üstünden zincir yürütme ya da kaydırma dediğimiz işlemi yaparak tutturacağız bursumuzu. Böyle bursunuza deneme yaparak kontrolünüzü sağlamayı da unutmayın bu aşamada. Daha sonrasında diğer tarafını da yapacağız yine bu şekilde. Diğer tarafını da tabii örüp geleceğiz ve montajdan önce astarımızı da hazırlamamız gerekiyor. Böyle uygun renkte astar tercih ederseniz daha uygun, daha güzel olacaktır. Deliklerden göründüğü için ya da tamamen zıt bir renk tercih edebilirsiniz. Bakın bu file çanta olduğu için sönük durma olasılığı çok yüksek ve ben bunu istemediğim için çift kat astar çalıştım ben. Siz de böyle yapabilirsiniz ve astarımızın bir tarafına şu şekilde tela dediğimiz malzemeden yapıştırdım ki daha tok bir duruş sağlasın. Bunu ütü yardımıyla yapabiliyorsunuz. Tuhafiyecilerden alabilirsiniz. Önce bunu astar şeklinde iki yanından ve tabanını gelecek şekilde şöyle kulakçık yaparak hazırlıyoruz. Ve asıl astarımızı da yine cebimizin montajını yaptıktan sonra iki yanlarını ve tabanının kulakçıklarını yap, yapıp hazır hale getiriyoruz. Çantamızın içine montajını yapacağız tabii ki. Daha sonrasında bursumuzu monte edeceğiz. Evet, çantamızın astar montajını tamamladık. Gördüğünüz gibi iki kat astar yaptık ve iki tarafında burs kısmını örmüş olduk. Gördüğünüz gibi yan taraftan üç ilmek, bakın tekrar göstereyim. üç ilmek bıraktığımız boşluk bizim için yeterli. Biliyorsunuz dönerken üç ilmeği boş bırakarak hareket etmiştik. Şimdi burada da e, biliyorsunuz bazı kafeslerin trabzanlarını boş bırakarak yaptık ki neden? Çantamızın ağız kısmında orantı, gidişat bozulmasın. Diğer türlü yanlara doğru açma yapıyor. Ve böylelikle bursumuza büyük gelmiş oluyor. Orantı bozuk olmuş oluyor. Düz bir şekilde devam etmesine dikkat edin böyle burs kısmını örerken. Ve böyle süslerim var benim. Önce silikonla bunları yapıştırıyorum. Daha sonrasında da e, iğne iplik yardımıyla yine tutturuyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ve bu işlemi bakın ilk astarın üstünden yapıyoruz. Yani bu vidamızı ve bu tarz montajlarımızı iki astar arasında kalacak şekilde yaparsanız iç kısmı çok daha temiz olur.
Evet, ilk kat astarımızı yaptıktan sonra bakın, eğer size böyle çapraz askı kullanmak istiyorsanız çantanızda bu montajlı kısımları ilk katın arasında bırakmanız gerekiyor. Şöyle çapraz şekilde gelecek biçimde ayarlayarak bu montajları da ilk katın arasında yaparsanız çok daha temiz olur. Şimdi burada çantamızın ölçüsünü hemen göstereyim size. E, burs kısmının gelecek olan kısmı, bakın bursumuz yirmi santimlik bir burstu. yirmi santimlik burs için otuz santimlik bir kapama kısmı gerekli. Bu çok önemli. Yani bunu büyük yaparsanız bursa büyük gelebilir. Şimdi bunu nasıl hesaplayabiliriz? Bakın bursumuzun vidalardan sonra şöyle diğer vidaya kadar bir tur döndürdüğünüzde bakın çıkan ölçü otuz santim. Yani büyük burs kullanacağınız zaman da yine bursunuzun ölçüsüne göre bir çanta örebilirsiniz. Bu da size bir fikir olsun. Şimdi yirmi santimlik bir burs için otuz santim yeterli. Çanta genişliğimizde zaten yanlardan iki üç ilmek ayırdığımız için de otuz iki santimlik bir çanta enimiz var. Şimdi tekrar belirteyim. yirmi santimlik burs için otuz santimlik en ve derinliği de şöyle tekrar göstereyim. İlk sıra sık iğnesi hariç dört santim olacak şekilde ben sekiz sıra ördüm. Sizin elinize göre, ipinize göre değişiklik gösterebilir. Bursu kapatacak boyda örmeniz yeterli bu aşamada. Şimdi son aşama olarak bursumuzun montajına geçiş yapabiliriz. Evet, montajımıza başlayabiliriz. İlmeğimizi kopartmamıştık. Bakın burada ilmeğimiz sabit duruyor. Hemen bursumuzu alıyoruz. Doğru açıyı kullandığımız çok önemli burada. Ters montaj yapmayın sakın. Bu konuda dikkatli olun. Ve bursumuzun doğru açısını alarak hemen çantamızın ağız kısmına yerleştiriyoruz bakın. Şimdi, e, çantamızın bakın kafeslerden sonraki yaptığımız sık iğnenin üstüne tığımızı takıyoruz. Ve arka taraftan bıraktığımız ilmeği tığımıza takıp ön yüze çekiyoruz. Şimdi hemen bir sonraki sık iğnenin tepesine tekrar batıyoruz. Burada uzattığımız parçanın hemen yanındaki sık iğneye tekrar batıyoruz. Burada ölçülerimiz birebir aynı olduğu için atlamadan her sık iğne diğer karşı taraftaki aynı sık iğnenin tepesine gelecek şekilde devam ediyoruz. Burada birleştirme aşamasında zincir yürütme ya da kaydırma dediğimiz işlemi kullandım ben. Ama isterseniz sizin için zor gelebilirse kendi ipiyle dikerek de montaj yapabilirsiniz. Sizin için hangisi kolay gelirse.
Astarımızın montajını da yaptığımız için iç tarafı da temiz bir şekilde çıkmış oluyor. Bakın, içten ve dıştan temiz bir çalışma olmuş oluyor. Böylece sonuna kadar öreceğiz, ilerleyeceğiz, montajımızı yapacağız. Evet, tek tarafın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi zincir yürütme, kaydırma dediğimiz yöntem ile gayet temiz bir çalışma oldu. İçi ve dışı temiz bir çalışma. Şimdi diğer tarafa nasıl geçeceğiz? Tabii bu aşamada ipimizi kopartmayacağız. Şurada hemen üç tane ilmeğimiz var zaten biliyorsunuz boş bıraktığımız. Bu ilmekleri de yürütme yaparak ipimizi ilerletmiş olacağız karşı tarafa doğru. üç adet yürütme yaptıktan sonra diğer tarafın montajına geçiyoruz. Diğer tarafta yaptığımız işlem gibi uzattığımız parçamızdan tığımızı takarak yine yürütme ya da kaydırma işlemini yaparak örmeye devam ediyoruz. İsterseniz dediğim gibi dikerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Ben bu yöntemi bu şekilde yapmayı tercih ettim. Önden duruşu daha şık. Ve böylece diğer bitiş noktasına kadar örüp geliyoruz. İki tarafımızda tamamlamış oluyoruz. İki tarafın montajı da bitti. Çantamızın içinde astar olduğu için ipimizi temiz bir şekilde gizlememiz gerekiyor. Bunun için iğneye takıp şöyle kenardan bir düğüm atıp ipimizi içinden yürüterekten kamufle etmemiz daha doğru olacaktır. Böylece dikme işlemimiz de bitmiş oluyor. Evet, montaj işlemimiz de bitti. Şöyle elimizi bir kaydırarak yerleştirme, orantılama sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi içi de tertemiz bir çanta oldu. Artık bursumuzu kapatabiliriz. Umarım sizler için faydalı bir tarif olmuştur, beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir yer olursa yorumlarda buluşabiliriz. Ve çantalarımız bitti. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir çalışma oldu. Dışı ve içi gayet temiz. Gördüğünüz gibi saplarımız var. İsterseniz deri sap kullanabilirsiniz ya da şöyle zincir sap tercih edebilirsiniz. İkisi de çok güzel yakışıyor bu çantaya. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için lütfen Instagram'dan takip edip kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.